Biz o sırada Abant toplantısındaydık bu saldırıdan birkaç gün önce. Orada da basına açık toplantıda söyledim. Birçok yerde de zikrettim. Ve Türkiye'nin bugün İdlib'te bu kadar büyük bir yığınağı hava savunması olmaksızın tutması başlı başına bir risk unsuru. Böyle bir durumda ne kadar anlaşma yaparsanız yapın askeri gücün diğer tarafına güvenemezsiniz. Kendi tedbirinizi almak durumundasınız. Ve nihayet Suriye rejimi bütün arkadaki problemleri çözmüş olarak İdlib'e bütün gücüyle yüklendi. Rusya'da bir hava üstünlüğü sağlayacak şekilde alanı kapattı. Bize gelen alandaki bilgileri önde sıradan Suriye askerleri ki çoğu nüfus gereği üstünlülerden oluşuyor ama arkada bir arka hatta Hizbullah ve İran milisleri de içinde olmak üzere Rus generallerinin yürüttüğü bir savaştan bahsediyoruz. Şimdi burada dün gelinen mutabakat öncesinde bu geçmişi bilmek ve buradan bir ders çıkarmak lazım. Bu ders nedir? Bir, Türkiye'nin lojistik koridorları teminat altına alınmalıdır askeri bakımdan. İki, savunmasız hiçbir birimiz hiçbir uç noktada kalmamalıdır. Üç, İdlib'in iç düzeni sağlayacak bir sınır kopması olmamalıdır. Birbirinden kopuk alanlar olmamalıdır. Dört, bir siyasi strateji olmalıdır. Bundan sonraki süreç ne? Nereye gideceğiz? Yoksa dondurduğun zaman krizi aynen dondurulmuş birikmiş gaz birikintileri gibi bir anda patlayıverir. Nitekim otuz altı sonra da gelenler otuz sekize kadar çıkan şehidimizi böyle verdik. Bir daha bu şehitlerin olmaması açısından hem barış düzeni hem bu ateşkes.
Huzur, güven gelecek, doğruyu söyleyecek, halkı ile güçlenip daima ülkem diyecek.